Evet, şuradan başlayalım. Şu noktadan beyaz ipimi aldım ve buraya sabitliyorum. Fıstık boyunda zincir yapalım. 3 zincir yaptım. Hemen bir ileri ilmek kaydırdım. Bir zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. 2 zincirle dibine bu şekilde sabitliyorum. Şöyle. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Hemen bir ileri ilmek kaydırdım. Buraya da 3 zincir yapıp tekrar fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. 2 zincir yapıyorum. Buradaki dibine ilmek kaydırıyorum. Şöyle zaten arkaya gelmiş oluyor fıstıklar, zincirler. Tekrar 3 zincir, hemen bir ileriye ilmek kaydırdım. Buraya 3 zincir yapıyorum, fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. 2 zincirle bu dibine ilmek kaydırıyorum. Evet, bu şekilde devam edelim böyle yapmaya. Evet, bu şekilde geldim. Böyle kenar oyamız ve şu ortaya yapmayacağız. Böyle 3 zincir yapıyorum. Hemen aşağıya ilmek kaydırarak sabitleyelim. 3 zincir yapıyorum. Bir yukarıya çıktım. İlmek kaydırdım. Evet, bu şekilde buraya yapacağız artık. Fıstığı yaptım. Kapattım. 2 zincir buraya böyle sabitliyorum. Tekrar 3 zincir, bir ileriye ve devam ediyorum aynı şekilde yapmaya. Evet, bu şekilde devam edelim. Şurada geçişi bak birlikte yapalım. Evet, buraya kadar geldim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde oluyor. Ve burada 3 zincir yapalım. Hemen bir aşağıya ilmek kaydıralım. 2 zincir yapalım. Karşıya geçelim. Tekrar 3 zincir yapalım. Hemen bir ileri ilmek kaydıralım. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde fıstık yapmaya devam edelim.
Evet, böyle geçişimizi de bu şekilde gösterdik ve böyle tamamlayalım. Sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde kenar oyasını da yaptım. Çok güzel oldu. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Eğer çok şey olursa, böyle üst üste gelirse sizinkisi, hani eliniz çok bolsa buralar üst üste gelebilir. Buradaki iki fıstığı yapmayabilirsiniz. Sadece zincirler de yapabilirsiniz. Bu iki fıstığı es geçip zincirler yaparak tamamlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıranın sonunda yine iki zincirimizi yapalım. İki zincir yaptım. Buraya ilmek kaydırmayla sabitledim. Bir zincirle sıkı bir zincir yapalım ve ipimizi dikkatlice keselim. Evet. Bu şekilde şöyle arkasından da yine düğümümüzü atalım, gizleyelim. Daha sağlam yaparsınız siz. Şöyle aralardan geçireceğim. Evet, böyle yaptım. Bu şekilde harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle uzaktan da bakalım. Eminim her rengi çok güzel olacaktır. Kenar oyası da yakıştı, güzel oldu. Bu şekildeydi modelimiz. Evet, çeyizlerinize koyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Gündelik kullanıma uygun bir model yapıp satabilirsiniz. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.